Çok tuhaf kızsın ha. Ben sana yardım ediyorum, sen dalga geçiyorsun. Sence çok mu komik? Bana su getir de yüzümü yıkayayım.
Kuyu orada. İstediğin gibi kullanabilirsin.
Bu senin evin değil mi? Ben misafiriniz değil miyim? Hemen git bana su getir hadi.
Neden gidip kendini yıkamıyorsun? Bak boşuna zaman kaybediyorsun. Hadi git yüzünü yıka.
Yardım etmek zaman kaybı mı? Ne? Yapma ama. Olmaz ki.
Gidip kendin yıka yüzünü.
Yeter artık. Bırak şunu lütfen. Akşam olmak üzere. Dua edeceğiz. Gel bir şeyler ye. Hadi dedim, bir şey ye.
Hayır, aç değilim anne.
Neden yemiyorsun? 2 gün oruç tutmayacak mısın? O zaman hiçbir şey yemeyeceksin. Hadi bir şeyler ye, ellerini yıka.
O bir şey yemez hanımefendi. Yani çok inatçı bir kız demek istedim. Çocukken nasıldı hayal bile edemiyorum gerçekten.
Yemeğini ye ve duaya hazırlan. Siz de bir şeyler yiyin lütfen.
Tamam. Gerçekten tuhafsın. 2 gün oruç mu tutacaksın? Hiçbir şey yemeyecek misin? İnsan mısın yoksa makine mi? Söylesene. 2 gün aç kalınca boş mide gaz yapmıyor mu? Yani asit, mide yanması falan. Hı?
Oruç tutunca zihnin huzur bulur ve vücudun arınır. Bu dini bir şeydir. Böylece Tanrı'ya şükretmiş olursun. Ama sen bunu anlamazsın.
Şunu merak ettim. Oruç tutup Tanrı'ya şükrettiğinde senin yardımına geliyor mu? Sorunların bitiyor mu?
Bunu kendim için yapmıyorum. Tanrı'ya bağlılığımı gösteriyorum. Ve Tanrı hep bizim yanımızda. Her zaman bizi koruması için bir aracı gönderir.
Bizi kurtarması ve koruması için tabii ki.
Yani sizin davanızı kazanırsam bütün övgüyü Tanrı'nın gönderdiği araç alacak, öyle değil mi? Yani bu mu? O zaman neden davanızı savunayım ki?
Seninle bu konular hakkında tartışmak istemiyorum.
Zaten tartışamazsın.
Bekle beni, döneceğim.
Ama nereye? Nereye?
Rajlakshmi. Bu ceket Bay Viplav'ın ceketi. Üzerinde ne işi var?
Bak sen şu işe. Başta ona iblis diyordun değil mi? Bakıyorum şimdi Bay Viplav diyorsun. Birkaç günde onu çok sevmişsin. Ha? Aşık mısın?
Çıkar şu ceketi.
Ona dokunamıyorum. Ama kıyafetini giyince dokunmuş gibi oluyorum. Nasıl mutluyum bir bilsen. Baksana ne kadar güzel. Ah, parfümünün kokusunu alabiliyorum. Giymek ister misin?
Şu ceketi çıkarır mısın? Hadi.
Hayır. Niye korktun ki? Ceketi saklarım. Kimseye söylemem söz. Senin şu kırmızı bileklikleri sakladığın gibi. Kimse anlamamıştı. Ben de bunu saklayacağım.
Bak arkadaşım, ben kimseden bir şey saklamam. Ayrıca teyzem ve annem bu ceketi biliyorlar. Çıkar şunu. Viplav dışarıda bekliyor. Ceketini almaya geldi.
Viplav mı geldi? Bunu şimdi mi söylüyorsun? Viplav dışarıda bekliyor. Ben burada onu özlüyorum. Tut şunu. Sen boş ver. Ben gidip ceketi vereyim.
Rajlakshmi. Galiba gitmiş. Ona ceketini yine veremedim.
Al, sen ver o zaman.
Lütfen beni affet, olur mu? Televizyonu bilerek kırmadım gerçekten. Sandalyenin üzerinde duruyordu ve birden düştü. Yemin ederim. Ben bundan sonra bana verdiğin hediyelere daha çok özen göstereceğim. Söz veriyorum. Hem Rachna ve Rajlakshmi'ye bile göstermeyeceğim. İnan bana.
Önemli değil. Unut gitsin. Sana yeni bir televizyon alırım.
İstersen canım biz evlendikten sonra alırsın. Kendi evimize koyarız. Ne dersin?
Ona daha çok var. Söylesene, dul evinde neler oluyor öyle? Kimse sizden çıkmanızı istemiyor, öyle değil mi?
Hayır canım. Hala her an çıkarılabileceğimizden çok korkuyoruz. Sana avukattan söz etmiştim, hatırlıyor musun? Onun ve arkadaşı Bayan Tanya'nın adaleti sağlayacaklarına eminim. Gerçekten de şu avukat oldukça iyi biri. Onun kadar iyi bir insan az bulunur. Aa, bu arada bugün de dullar evine geldi.
Bugün de mi geldi? Ne dedi?
Neden onu soruyorsun? Önce bizden konuşalım. Söyle bakalım, neden evlenmemize daha çok varmış?
Tatlım, evim çok küçük benim.
Söyle.
O yüzden senin için köyde yeni bir ev yaptıracağım.
Gerçekten mi?
Şimdiye kadar hiç yalan söyledim mi sana?
Viplav. <laughs> Viplav. Büyük babanın tek bir kelime bile etmediğinin farkında mısın? Sessizlik yemin etti. Git konuş onunla. Bu onu da mutlu eder.
Birazdan dönerim.
Tripurari, sana kendini kanıtlaman için son bir şans daha veriyorum. Eğer bu sefer de başaramazsan o zaman hiç kimse seni benim gazabımdan koruyamaz. Tamam mı?
Ne olur efendim, size kendimi kanıtlayacağım ben, tamam mı? Lütfen bana güvenin.
Pekala. Şimdi beni çok dikkatli dinle.
Babam sessizlik yemini etti anne. Bu sırada ona hizmet etmen gerek. Bu senin için de bir lütuf. Ama sen ona hizmet edeceğine oğlumun peşinde koşuyorsun.
Ama...
Şşş! Anne. Babam Viplav'ın nişan konusunu öğrenmemesini ve ailede kimsenin bundan Viplav'a bahsetmemesini söyledi. Anlaşıldı mı? Bu konuda çeneni sıkı tutman gerekiyor. Tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.